Kolay gelsin.
Kaç tane istiyorsun?
Var ama yedek aldım.
Evde yok. Biraz
Kanka bunu...
Almalı atmıyor zaten.
Niye kanka?
Hırsızlar nerede?
Hepsi Kırgız. Seç ben hepsi Kırgız.
<laughs> Hepsi Kırgız.
Hepsi hırsızlı mı?
Evet, bu taraftan ilandı Kırgız yok içinde.
<laughs>
O da işaret koymuş.
Sahilde çok takılıyor ama hırsızı deniyorum.
Ne alıyorsun başka?
Bakıyorum şimdi. Ya geriye kalan her şeyim var zaten. Sonra bunlardan alalım birer tane ya.
Evet ya.
Çok şart onlar biliyor musun? Gece o şeydi.
Evet evet. Bende vardı bir tane de abim değil herhalde.
Yine kurşun var mıydı abi?
Kurşun yok mu?
Var var, dolu var kurşun.
Hayır.
Yedek.
Var var o.
Hadi kolay gelsin.
Kolay gelsin abla. Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Hadi gidelim.
Bizim bizim olmayan tekneyi size anlatacağız şu an. <laughs>
Beyefendi arabasında sigara içilmediği için her beş dakikada bir mola verip sigara içiyor. Yok böyle.
Yasak. Evet.
Yakacağım arabasını. <laughs>
<laughs>
Hazır gelmişken bir tane de tekne gördük arkadaşlar.
Tekne fena değil. En azından şeyli.
Senin arabada çeki demiri var mı?
Yok kanka, olsa hemen götürelim.
Çeki demiri olsaydı şimdi çalmıştık tekneyi. Bir sonraki videoda tekne çalıyoruz.
Çalardık, yarın da nezarette böyle ters.
<laughs> Güzelmiş ama. Kaç metre bu? Beş.
İyi güzel. Ama çok güzel değil. Kanka adamın hayatını kurtarır. Daha büyük olur.
O zaman ne yapıyoruz biliyor musun? Yola devam. Geldik. Ya o kadar çok eşya var ki.
Nasıl bağlıyorsun bunu?
He?
Nasıl bağlıyorsun bunu?
Bakın gel. Bluetooth açtın mı?
Ha dur, sen şey yapacaksın diye kapatmıştım. Hmm.
Sünnes deneyeceğiz burada. Kıyı avı biraz zor burada ama umarım takımlarımız kopuk.
Oo tamam, öğrendim.
Takımlarımız kopuk. Bizi hüsrana uğratmaz. Evet. Seferihisar Haritacılar sitesindeyiz arkadaşlar. Artık yavaş yavaş video çekmeye başlıyoruz. Hangi kameradayım? Sende miyim? Çekmiyorum, sendeyim. Sünnes deneyeceğiz burada.
Hmm.
Bizi hüsrana uğratmaz. Ama tam teçhizat geldik ha. Bu akşam burada mıyız?
Tabii.
Güzel. Hadi o zaman başlasın. Hazır mıyız? Hadi gidelim. Arkadaşlar. Atok uca gideceğiz değil mi?
Gideceğimiz nokta burası.
Sen buna
Hadi gidelim. Yine her zamanki gibi sigara molasındayız. Çok güzel yer ya.
Kanka biz balık tutmayalım, kampa çıkalım. Böyle kamp videosu daha iyi bence.
E tabi canım, hem kamp hem hayatta kalma.
Hem travel.
<laughs>
<laughs> Travel şart.
Tabi. Olmazsa olmazımız.
taş var mı denize atayım?
Gerek ne olacak? iPhone'un iki kullanırsan ya. Minisini al.
Tabi aynen öyle.
Evet çünkü buna takmak için.
Ya yine o kaliteyi verecek ama.
Tabi tabi verecek kamerayı. Çık oradan önünde.
Bak önümüzü izleyeceğim izleyeceğim.
Konuş kameraya.
Aa dur dur dur.
Oraya işe.
Yılan yokmuş.
Oğlum lan her şeyi elleme. Burada yılan vardır.
Denize açayım.
Domuz zaten dolu.
Sıcakta inme.
İnmez akşam inecekler.
Ne? Atamadım ha şişko.
Bir şey diyeceğim. Buradan mı yürüyelim diyor kenardan?
Dağdan dağdan.
İşte patikadan mı çıkalım? Kenardan yürümek daha kestirme aslında.
Ay ama su var su.
Daha kestirme ama orası bak biraz ayağımız kayarsa sıçarız.
Su var.
Evet.
Bir de
Patikadan.
Keşif yapalım.
eşyalar çok.
Hatıra. Her gittiğim yerden öyle.
Bakayım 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 bakayım. Bu, bu ne?
Ya. Eski yani minik yavru kes, deniz kestanesi.
Alayım mı?
Ya dikkat et.
Tamam yavaş.
Bastığın yere kaymamasına dikkat et. Tamam mı? Emin ol.
Tamam.
Ondan sonrası tamam.
İlk bir ilk bir test edeceğim zaten.
Evet tamam.
Yavaş yavaş. Burası mı?
Evet.
E, çok çabuk geldik.
Evet gel abi.
Gel. Burada ben sürü
Can ne yapacağız burada lan?
Arkadaşlar geldik buraya bir sigara içip kaçacağız.
<laughs>
Malzemeleri.
Valla söylentilere göre aslında ben videonun başında dedim size burada şu balık çıkıyor, bu balık çıkıyor falan da tamamen clickbait, yalan söyledim arkadaşlar. Burada balık yok. Ama biz zor olanı başaracağız. Balık olmayan yerde balık tutmaya çalışacağız arkadaşlar. Bakalım her... Evet. Geldiğimiz meradayız. Bir abimizi aradık. E, ne çıkıyor buradan dedik abi, böyle bir yerdeyiz dedik. Orası neresi amına koyayım dedik. Dedik konum attık, anlattık falan. İyi dedi, denizin kenarındasınız yani dedi.
Aynen.
Yaşam var dedi, dediniz de var dedik.
Evet evet evet. İyi var.
Nasıl çıktınız oralara falan sordum. Neler neler ama. Zeplinle indik amına koyayım.
Bacaklar falan gitti zaten.
İptal aynen, kan kaybından ölüyordu Atu. Hatta şöyle bir şey.
Zaten bak. Ayağıma zoomla, zoomla. Bak. Sakatlandık.
Ama neden olduğunu biliyor musunuz?
Sakatlandık.
Anlatayım kısaca arkadaşlar.
Anlat.
Dedi ki bir adım atmamız lazım. Neye dedim adım atalım?
YouTube'a dedim giriş yapalım.
YouTube'a bir adım atmamız lazım. Bismillah dedi, sol ayak iptal.
Tabi. Demek ki ben atamıyormuşum.
Sol ayak iptal.
Dedim ki Can hadi gel senle atalım.
A- aynen öyle. Ben de topalım anasını satayım, bilmiyorum, yapamadık.
<laughs> İşte iki ayak yok. Biz iki kişi iki ayakla idare ediyoruz.
Aynen ama sizi enteresan bir yere getirdik arkadaşlar.
Buradan Megalodon çıkıyormuş.
Oğlum Arif abi or kamerası demedi mi burası?
Çıkmıyor mu? Aa siktir.
<laughs>
Tamam. Megalodon yok. Dudon sonra.
Demin, demin kayıtlı olmadığımız anlarda büyük beyaz köpek balığı geçti. Ato dedi çekilin ben atlayacağım arkadaşlar, zor tuttum. <laughs> İçmeyin sakın, alkol kullanmayın arkadaşlar. Kamera arkasında içiyor şu an. Kaç promil alkolü var bilmiyorum. Bakın sallanıyor.
Oğlum çek bunları. Çek, gösterme bunları.
Alkolü ağzınıza sürmeyin. Yani dediğimi yapın, yaptığımı yapmayın.
Ne alkolü babacım.
Ne alkolü manyak mısın?
<laughs> Hadi bakalım.
Şey maya lan.
Maya ya. Maya.
Maya arpa suyu lan.
Ne demiştik? Buradan o...
Orka diyorduk.
Ortaya ne zaman geçtik dayı?
Oğlum, or oğlum Arif abi dedi ya orka merası diye.
<laughs> Doğru. Şimdi buradan oltayı açacağız.
Arkadaşlar bu kafayla video çekemeyeceğiz daha fazla, toparlanın arkadaşlar, gidiyoruz ama.
Buradan oltayı açacağız. Kaç iğne var?
Şimdi bir tane orkayı yakalayacağımıza göre seksen beş tane iğne yapmamız lazım.
Evet.
Na bir tane iğne işte.
seksen beş tane yapalım anca yakalarız.
Bu çocuğun zekasını seviyorum arkadaşlar.
Ama şey, çekerken şey olmamız lazım.
O yüzden benim arkamı çek. Ama sen kaldırmayı bilmiyorsun.
Evet.
Öyle kaldırılmaz.
Ben, ben çünkü buradan kaldım.
İşte öyle kaldırılmaz o arkadaşlar.
<laughs>
Öğreteceğiz.
Ya da kaldırtıyoruz.
Size size önünüzde balık varken nasıl tutamayacağınızı göstereceğiz arkadaşlar.
<laughs>
Bunun için buradayız. Ato!
Görün. Ha?
Heh.
<laughs> E tabi canım.
Hadi canım. Biz böyle deliyiz arkadaşlar. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız isteyeceğinizi sanmıyorum ama inatla çekmeye devam edeceğiz.
Like atmayın amına koyayım. <laughs> Yani kimse beğenmese de.
Piyasa piyasada biz yoktuk, bir biz eksiktik.
<laughs> Evet.
Burayı bipleyeceğim ama piyasaya iki tane or
Bipleme.
Orul orul.
Orul orul ve
Orul orul. Kahpe kahpe miyim? Ne lan ben?
<laughs> ya içme içme amına koyayım, içme. <laughs> Tövbe et artık şu biraya.
<laughs> Yaramıyor, yaramıyor.
<laughs> Tövbe etsin artık arkadaşlar. Bir sonraki videoda Ata içkiye tövbe etti videosu olacak.
<laughs> Ama yine balık tutarken.
<laughs> Ama yine balıkta gel.
<laughs>
Şöyle dedik. Çek abi. Sürekli kampa gidiyoruz, balığa gidiyoruz.
Evet.
Sürekli yaz kış. Dedik ki ulan biz ortamlarda sürekli eğleniyoruz. Ha, aslında daha kalabalık bir arkadaş ortamımız var.
Evet.
Efe dedik telefon kullanmayı biliyor mu?
Biliyor.
Telefonun kamera çekme, video çekme özelliği var mı?
Var.
Monopodumuz var mı?
Var.
Drone'umuz var mı?
Monopod bile değil, gimbal'ımız var.
Gimbal'ımız var mı?
Var.
GoPro'muz var mı?
Var.
Drone'umuz var mı?
E tabi canım.
E tabi canım. Hadi canım.
E tabi canım.
Ha arkadaşlar her bokumuz var.
Ya. E biz de dedik ne yapalım?
Hayır para bok daha çok paramız olsun amına koyayım ya.
Para. <laughs> Ya, ne oluyor?
<laughs> Değil mi ama?
Fakir fakir takılmaya gerek yok.
Aynen öyle arkadaşlar.
Şimdi bizde para var, imkan var, kullanmıyor.
Yiyecek ekmeğimiz yok arkadaşlar. Buradan çektiğimiz balıkla karnımızı doyurmaya çalışıyoruz.
Evet. <laughs> Bakma bireyle borçlanarak aldık.
Çaldığımızı niye söylemiyorsun arkadaşlar?
Oğlum bipleme.
<laughs> Arkadaşlar ben marketçiyi aldım.
<laughs> Onu bipleriz. <laughs>
Atokası'dan biralara çaldı. Yapacak bir şey yok.
Ya biz yolda tekne de çalacaktık da.
Buradan Seferihisar'daki köşedeki markete de çok teşekkür ederiz.
Ben de römork... Ben de çeki demiri yoktu biliyor musun?
<laughs> Tekneyle çalacaktık.
Yoksa tekneyi de çalacaktık.
Aynen.
Tekneyi çalsaydık şuradaydık.
Ama e, ilerleyen zamanlarda çok şükür. Hani çalacağımız için ben eminim çalacağımıza.
Çalacağız. Çalacağız. <laughs> Sonra hapisteyiz baba.
<laughs> Hapisteki videolar için takipte kalın.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Ama tabii bir dört yıl yatarımız olacağı için dört yıl sonra görüşürüz yani.
Ama dört yıl. Hiç fark etmez, bekleyin arkadaşlar.
<laughs>
Abiş görüşlere gelirken video alacak.
Zaten.
Neyse onu anlatıyordum. Şaka bir yana. Kameramız var dedik, sürekli gidiyoruz dedik. Ay bari dedik bunu.
Evet.
Ki kendi kendimize de videoları çekiyoruz bu arada.
Evet.
Kendimizi izliyoruz, Instagram'ımızda paylaşıyoruz falan filan.
Yani normal olarak yaptığımız bir şeydi bu bizim.
Dedik ki lan dedik göt. Niye dedik YouTube'a girmiyoruz?
Evet. Ben dedim girerken kırdım ayağı.
<laughs> Aynen YouTube'una girmeye kalktı, tuttuk.
Aynen.
Aynen.
Dedim ki ben tek başıma yapamayacakmışım, onu anladım.
<laughs> Neler geldi başımıza. Aynen. Yalnız giremediği için ben de elinden tuttum. Beraber girdik arkadaşlar.
Evet.
Şaka bir yana. Ben Can.
Atol.
Ataol ismini ben bile hala on yıllık arkadaşım telaffuz edemiyorum. Tam olarak ismini bilmiyorum.
<laughs>
Ataol diyorlar.
Atol diyorlar.
Ama bence Ato olmamış tam.
Atol.
<laughs> Tam olamamış.
<laughs> Atlayamadı.
<laughs> Ato olacak gibi ama olmamış.
Atlayamadı. Aynen.
Kameraman minik abişimiz.
Evet. Efe.
Umarım bizi seversiniz.
Sevmezseniz de çok da umurumuzda değil gerçi.
Sürekli balığa geliyoruz. Hani sanırsınız sürekli balık tutuyoruz.
<laughs>
Günümüzün sonu habire en son mezatta. Mezatta balık almaya gidiyoruz arkadaşlar.
Evet ya.
Yapacak bir şey yok. Ama o balık yenecek çünkü biz balıkçıyız.
Ya şey. Şey modumuz.
Şurada da bir tekne geçiyor.
Ya bizim için şöyle bir şey var. Biz tabii ki de burada size hani farklı yerlere götürmek istiyoruz ki yapacağız da normal yaptığımız gibi gittiğimiz yerde sadece size çekip atacağız.
Kıskandım götü. Aynen, herkes kurgularla falan oluşuyor.
Ha ama ya bizim normal yaptığımız bir aktivite olduğu için bu yine devam edeceğiz.
Aynen öyle.
Sadece işte ne var sizin için video çekeceğiz. Olur olmaz bizim umurumuzda bile değil açıkçası.
Ha, tabii ki de ilk videomuz.
Tabii tabii.
Acemiliklerimiz tabii ki de olacak. Yani sürçülisan ettiysek de affola.
Evet.
Ee, çok da sikimizde bu arada hani olduysa da <laughs> yok öyle bir kanal değiliz biz.
<laughs> Değil yani. Biz keyfi, keyfi şu an.
Biz namuslu, onurlu, şeref.
Hayır şu namuslu şu. Yani şöyle ki e, ya standartlarımızı bozmadan devam ediyoruz size. Ne var? Tek art, tek farkımız şu an sadece dedik ki böyle bir şey yapalım. E, normal yaptığımız bir şeyi size videoyu çekip hadi koyacağız, o kadar.
Hatta hatta şöyle bir şey yaptık. Biz gideceğimiz yerlere mesela iki üç yerin planını yapıyoruz.
Tabi.
Mesela haftaya Çivit Adası. Haftaya Çivit Adası diyoruz değil mi?
E tabi canım.
He. Hadi canım.
<laughs> Evet tabi canım.
Evet, tabii canım. Arkadaşlar biz böyle bakta kalıyoruz. Bu kelimeleri bizim için çok önemli.
<laughs>
Siz
Buk buk.
Bir, bir iki dakika bekleyin böyle.
de öyle. Yoruma birisi hadi canım yazsın, diğeri tabii canım diye devam etsin, tamam mı?
Aynen.
Bundan bir iki yıl sonra bu videoyu Ato'yla oturup bilgisayarda izlediğimizde çok feci güleceğiz. Bak bu anı unutma.
Çünkü evet.
Ulan biz neymişiz?
Dur bak <laughs> Daha hiçbir değişme yok.
Şimdi kendimize bakıyorum hala orospu çocuğuyuz. <laughs> Hiçbir değişiklik yok.
<laughs> Aynen.
Hay bakayım hala orospu çocuğu. Neyse.
Tanıştım. Ya bir de bizim bununla tanışma hikayemiz de çok enteresan. Bunu size daha sonra zaten çekeriz abi.
Kesinlikle, kesinlikle.
<laughs>
Biz hem yer gösterelim, gittiğimiz yerleri gösterelim.
Evet.
Ne zorluklarla. Biz öyle basit yerlere çek... Arkadaşlar emin olun. Basit yerlere hiçbir zaman gitmedik. Çekiyor mu?
Çekiyorum çekiyorum.
Basit yerlere hiçbir zaman gitmedik arkadaşlar. Hep böyle dağ, bayır, ne ararsa safari, offroad, al. Bir kesme ya.
Kesmiyorum ya. Devam et.
Allah, kestik. Arkadaşlar.
Kestik.
Heh, heh, rejisör ama.
Alacağım, ondan da alacağım. Burada canım sıkıldıkça keserim.
Haftaya, yani haftaya demeyeyim. Biz haftaya gideceğiz ama
Oğlum kimi çekiyorsun? Bireyi mi çekiyorsun? Orayı çek.
Hayır ben onu çekiyorum.
bir sonraki videomuz e, Seferihisar'daki Çivit Adası olacak. Daha önce oraya gidip bir beş gün kamp kurduk. Bu tabii şu anda da Seferihisar'da.
Aslında şu anda da Seferihisar'dayız.
Videonun başında söyledim zaten.
Evet.
Ya.
Ha tamam, okey.
Çivit Adası'na gideceğiz. E, buramıza kadar suyun içinden geçiyoruz. Orayla ilgili çok video yapıldı.
Kamp yapacağız.
Tabii ki kamp yapacağız ama orayla ilgili çok video yapıldı. Ama bizimki farklı. O adada sadece suyun üstünde yüzen, e, yüzerek ulaştığım bir adadan fazlası var arkadaşlar. Yukarıdaki antik kentinden tutun.
Kesinlikle.
E,
Bir kere balık var.
uçan kuşun ismi neydi amına koyayım?
Martı.
Martı yuvaları var arkadaşlar orada.
Pelikan pelikan pelikan.
Ve oranın hangi balığı meşhur? Baraküda tutmaya gideceğiz. Orada baraküda çıkıyor arkadaşlar. E, tutmuşluğumuz da var. Keşke veya videosunu bulursam atarım.
Rastgele.
Galiba biraz Yunan, Yunan adalarına gitti. Birazdan sahil güvenlik gelecek. Oltanın ucunu çekmeye çalışıyor.
Demin kopan takımımız şimdi yeniledik, hadi rastgele.
Kanka bir şey diyeceğim.
Çok uzağa atıyorum.
Aynen çok uzağa atma.
Oltanın ucuna bak.
Ben sana
Evet arkadaşlar, Megalodon'u yakaladık.
ben yaptım. Hoppa!
Takıldı mı?
Şu an takıldı.
Çek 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 çek.
Ama çok güzel vurdu biliyor
Koptu herhalde.
Vurdu değil mi?
musun?
Vuruyor ya. Dur takılıysa ver kurtarayım. Dur öyle kıracaksın olsun. Ver ver.
Tamam.
Ver. Kurtardı. Hayattaki şansımız arkadaşlar. Askerler geldi, tatbikat yapılacakmış. <laughs> Gidiyoruz ama başka meraya gidiyoruz, bizde yer çok.
Geleceğiz. Çift adası.
Gittiğimizde görüşürüz.
Domuz çıkabilir.
Arkadaşlar saça bak. Bakmayın ya da. T S K bizi kovdu oradan. Ama ne demiştim, pes etmek yok.
Bak hazırlamışlar zaten bak.
Hazırlamışlar, evet, bir dakika. Göstereceğim size burayı.
beş B falan.
Koskocaman Türk ordusu. Ato da yoldan çıkıyordu, ölüyordu.
<laughs>
Bir sürü helikopter.
Ama zaten unuttuğumuz bir şey var. İnternete girip bakarsanız burası tatbikat alanı. Şimdi haftaya gideceğimiz Çifit Adası'nın daha yakınında bir yerine gideceğiz.
Evet.
Çünkü Çifit'e gideceğimiz video özel bir video olacak. Çünkü detaylı video olacak. Bu ilk video dediğimiz gibi affedin, o kadar da
<laughs> Başımıza neye gelebilir? Çünkü bizim şöyle bir durum var.
biz gaspetiz biliyorsun.
Her zaman her zaman başımıza bir şey gelir bizim.
Aynen öyle. Çünkü biz gaspetiz.
<laughs>
Gaspet de diyenler olacak şimdi.
Evet ya, hiç aç, ama boş ver, açıklamayalım.
Başla gaspetiz biz arkadaşlar.
Açıklamayalım. <laughs>
Gaspeti bilenler bilmeyenler yorumlarda anlatsın anasını satayım. Uğraştırmayın beni şimdi. Aynen zevk için yapıyoruz. Takip etmeseniz de. Nasıl takip etmiyoruz?
Umurumuzda değil. Yani umurumda değil ki benim.
Şşş. Oğlum o kadar şarj harcıyorum, internet gidiyor. Manyak mısın? Bir like bak bir şey atın lan, manyak mısın?
Yakıt yakıyoruz lan.
Aynen oğlum, kaç para lan mazot? Abiş nereye gidiyoruz?
Ha. Ne?
Bilmiyorum ki.
Hadi canım. <laughs>
Tabii canım. <laughs> Tabii canım.
Bir türlü gidemedik habire, gideceğim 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 diyorum. Video değişiyor habire ama gidiyoruz oğlum, yoldayız. Kardeşim savaş alanından çıkar bizi.
Kanka çıktık varsayıyorum. <laughs> İnşallah.
Yani bulunduğumuz bölgenin bir yedi sekiz kilometre ötesine gideceğiz galiba.
Beş beş.
Ee, bilmiyorum.
Lan.
Şaşardım zaten. Yani hani biliyormuş havası da yok, bilmiyorum.
<laughs>
Yani. Doğal çocuk, seviyorum ben bunu.
Kanka savaş alanıysa oradan da çıkartırlar. Tatbikat alanı.
Kardeşim nükleer oraya atarlarsa bizim burada da ölüyoruz biz balık tutarken bu arada, biliyorsunuz değil mi arkadaşlar?
<laughs> Evet evet. Ne yapayım, değirmene mi çıkartayım? Oradan böyle uç.
Orada olta yetmez kanka, misine yetmez oraya.
Aynen. Bak askeri.
Askeri. Gittiğimiz yerde buluşuruz.
Çok güzel bir vuruş aldım. Balık da gelir inşallah. Arkadaşlar, askerler bizi kovduktan sonra buraya geldik. üç beş vuruş aldık. Bir tane karagöz aldık.
Getireyim karagözü.
Attık bu karagözü.
Niye yap?
Ufak diye attık.
Ufak balıkları ellemiyor.
Ufak balıklara ellemiyor. Maalesef.
Yok dedi ama.
Yani bugün şansımıza balık yoktu. Ama olsun, yer göstermiş olduk. Keyifliydi be. Ben bayağı bir yandım.
Ben yok bir şey.
Sefteyi yaptık.
Ben de yok.
Deniz.
Yarraklar gibi yandım ama ya.
Ato var ya, hastaneye gideceğiz buradan.
Tişörtü çıkartmış olsaydın bu gecenin sonu hastaneye giderdim.
Ha. Çok çok güzel bir vuruş aldım. Ama öyle bir yer ki burası. Tasmaladığım zaman yosuna takılıyor. Tam tasmalayamıyorum, alamıyorum balığı.
Okey.
Çok güzel bir vuruş aldım. Tam tasmalıyorum, takılıyor yosuna. O yüzden tam böyle iğneyi geçiremiyoruz maalesef balığın ağzına arkadaşlar. Alamadık. Ekmek var mı?
Ay keyif. Şu bagaj niye açık ama bu arada?
Bir şey olmaz işte.
Sinekler dolaşıyor.
Tamam. İçeride sineğe dolaşacak bir şey yok ki. Ne yiyecek içecek mi?
Oğlum böcekleri görmüyor musun? Çat çat atlıyor.
Kapatırız biraz.
Şu bu bedende yaşayabiliyorum ha. Aman aman.
Biraz çıkacak, güzel şeyler çıkacak.
Ee, buraya çok domuz iniyor. Domuz inmese bu gece burada kalalım. Ama yani yine kalırız bakma. Yani çadırımız yanımızda olmasa da arabada yeterince teçhizatımız var.
Kalırız canım. Öyle öyle.
Hani yatağımız, her şeyimiz var.
Yatağımız var. Şişme şeylerimiz var, her şeyimiz var.
Yani bu ııı <laughs> yatak burada.
Şişme karıyı getir, şey yatağı getirdi mi?
<laughs>
Şişme deyince aklımıza hep o geliyor da.
Tabii tabii. İncelen müzik aç.
Kaç dakika olmuş?
Gözümün şiştiği belli oluyor mu? Asker bastı, gözüm şişti. Muazzam bir tatil bugün. Balık hiç yok. Ama bu müziği yayınlayamayız.
Ne yapayım ama kapat videoyu.
Videoyu